Bu işveren nefret ettiği çalışanlardan birine maaşını küçük madeni paralarla vererek onu aşağılamak istedi. Ama çalışanın intikamı ezici oldu. Andreas, Miles Walker adında bir adamın sahibi olduğu bir oto tamir atölyesinde çalışıyordu. Çalışanların ifadelerine göre Miles olumsuz bir insandı ve oldukça sert davranıyordu. Andreas iki bin yirmi yılının sonlarına doğru artık bu işte kalamayacağına karar verdi ve işi bırakmak için hazırlık yaptı. Ancak her şeye rağmen saygılı davrandı ve işi bırakmadan iki hafta önce haber verdi. Fakat bu saygısı karşılıksız kaldı. Patronu sadece dokuz yüz on beş dolar olan son maaşını vermeyi reddetti. Andreas çalışma bürosuna şikayette bulundu. Büro işverenle iletişime geçti ve maaşı ödemeye zorladı. İşveren de Andreas'ın evine doksan bin beş yüz adet yağlı madeni parayla gidip onları kapısının önüne döktü. Üstelik yanına küfürlü bir not ve maaş ödemesiyle ilgili bir yazı da iliştirmişti. Bununla da yetinmedi. Olayla ilgili şirketin internet sitesinden alaycı bir şekilde paylaşım yaptı. Andreas olanları tekrar çalışma bürosuna bildirdi. Büro işverene karşı yasa dışı intikam eylemi davası açtı. İşletmede yapılan daha detaylı bir inceleme sonucunda Andreas dışında sekiz çalışana da fazla mesai yasalarına aykırı şekilde ödeme yapılmadığı ortaya çıktı. Mahkeme işvereni her bir çalışan için beş yüz ila on dört bin dolar arasında tazminat ödemeye, ayrıca Andreas'a da dokuz bin dolar tazminat vermeye mahkum etti.